Arkadaşlar merhaba. Bundan önce nasıl cesaretli olunur, kavgalarda nasıl korkusuz olunurla ilgili bir video çekmiştim. Meditasyon tekniği anlatmıştım. İşte göbek deliğinin aşağısında 5 santim aşağısındaki hara bölgesi dediğimiz, yani karın bölgesinin boşluğunu hissetmek dediğimiz, yani kendini tanımak dediğimiz şeyle ilgili video çekmiştim. Bayağı bir talep oldu. Bayağı bir izlenme var. Çok da soru geliyor. Oradan cevaplamaya çalışıyorum. Arkadaşlarımın sorularını kağıda böyle kısaca yazdım. Onunla ilgili kapsamlı bir cevaplamayla ilgili bir video çekme gereksinimi duydum. İyi de reklam yapıyorum ha. Şaka bir yana arkadaşlar, meditasyon tekniğiyle ilgili video çektim. Herkesin sorusu bu, meditasyon nedir? Anlayacağınız dilden söyleyeyim, Budistlerin bir yaşam tarzı, yaptıkları bir şey değil. Spor yapmak gibi bir şey değil ya da derse gitmek, üniversite kazanmak, işe gitmek gibi yapılabilecek bir şey değil. Bir yaşam tarzı. Bu işin teknik anlatımını, hani bence anlatım şu: meditasyon kendini tanımaktır. Kendini bilmektir. Matrix filmi izlemişseniz Neo'nun siyah kadınla tanıştığı bir sahne vardır. Orada kapının üzerinde yazar. Neo döner. Sadece hayatın şifresi bu der. Kapıda şu yazar. Kendini tanı. Kendini bil. Siz de bildiğinizi iddia ediyorsunuz ama bilmiyoruz. Ki ben hala bilmiyorum. Bilmeye çalışıyorum. Bunun yolu da meditasyonla oluyor. Bir arkadaşımız sormuş başka çekimler olacak mı diye. Sadece bir tane video çektim. Nasıl korkusuz olunur, nasıl cesaretli olunurla ilgili meditasyon tekniği anlattım. Başka duygularla ilgili en önemli şey, en ihtiyacımız olan şey, korkusuzluktan daha da önemli olan, cesaret olmaktan daha da önemli olan, mutlu olmakla ilgili bir video çekip göndereceğim size. Ben kimim? Yaklaşık 7-8 senedir onlarca meditasyon tekniğiyle yaşıyorum, yapıyorum. Eskilerde yapıyordum, şimdi yaşıyorum. Hayatımda eksik olan konular, ihtiyacını hissettiğim şeyler, farkına varabildiğim farkındalık üzerine kurduğum ihtiyacımı gidermeye yönelik eksiklerimi meditasyonlarla gidermeye çalışıyorum. Bunun üzerine araştırmalarım var. Başka bir arkadaşımız şunu sormuş. Çok da komik.
Cesaret öğretilemez, zaten vardır demiş. Yani muhtemelen o kavgada sadece kavga ile ilgili bir şey bağdaş kuruyor. Kavgada korkusuz olan insanlar bunlar kesinlikle doğuştan böyledir zaten. Bunlar öğretilemez, biz doğuştan böyle. Çünkü kendini kabullenmiş arkadaş. Arkadaşlar hiçbir şeyde kendinizi kabullenmeyin. Gerçek yoktur ama gerçek vardır. Sizin gerçeğiniz vardır. Dünyanın gerçeği yoktur. Ama biz dünyada yaşadığımızı bildiğimiz için, bunu kanıksadığımız için kendimizi bilmiyoruz. Kendimizden gittikçe uzaklaşıyoruz. Yani kısaca cevap cesaret, kavga bu öğretilemez. Doğuştan gelen bir şeydir. O da şununla bağlantı yapıyor. Bir kere kavgayla bunu şey yapıyor, bağdaştırıyor. Bu sadece cesaret kavgayla ilgili bir şey değil. Ama biz ne yazık ki buradan sadece görüyoruz. Onunla alakalı cevap verin. Sorun değil. Konuyu çok uzatmayayım. O arkadaş hep korkusuz olan abilerini gördüğü zaman hep o, kendisi de cesaretsiz olduğu için, kavgadan kaçtığı, bir şeylerden korktuğu için, bir şeylerin hakkını isteyemediği için kendini o şekilde kabul ediyor. Bunu kabullenmiş durumda. Ya da işte gülmeyen arkadaşlarımız, ciddi olan arkadaşlarımız kendini böyle kabul etmişler. İnsanlar doğuştan komiktir. Doğuştan o mutluluk gelir. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben anlatırken biraz zaten kendi kendimi çürütüyorum. Arkadaşa cevap verirken bile. Zaten cevap vermek değil bu. Kendi aramızda eğlendiğimiz şu anda bir iletişim kanalı bu. Bir arkadaşım çok mantıklı bir soru sormuş. Sevgi gibi başka duygular da gider mi demiş. Önce sormuş başka duygular da gider mi? Ben de yazdım ne gibi? Sevgi gibi dedi. Hani korkuyu atıyoruz, cesaretli oluyoruz. Peki sevgi de gider mi? Ben de arkadaşa şöyle bir cevap yazdım o anda. Sevgi ve korku, yani sevgi ve cesaret, yani sevgi ve korkusuzluk zıt şeyler değil. Birbirini kucaklayan aynı şeyler. Aynı olgular. Paralel gitmiyor, zıt da gitmiyor. Sevgi ve korkusuzluk, cesaret birbirini kucaklayan şeyler. Şu aklıma geldi o anda, onu yazdım. Resim fırçasını düşünün. Bir resim fırçasını beyaza batırırsınız. O resim fırçası beyazı verir. Bir resim fırçasını siyaha batırırsınız. Siyah rengi verir. Buradaki resim fırçası da sizsiniz. Yani siz bir yansıtıcısınız. Neyi hissederseniz onu verirsiniz. Sevgi duygusuyla yoğunsanız sevgi duygusunu verirsiniz. Bir şeylerin üzerine rahatlıkla gidebiliyorsanız, kucaklayabiliyorsanız, zaten korkusuzluk budur, kucaklamaktır. Göğsünde yumuşatmaktır. Ama bir şeyi almazsanız o size çarpar.
Yani tepki verirseniz o size çarpar. Çarpan şey sizi kucaklamayan şey, yani sizin kucaklamadığınız şey korkudur zaten. Korku olarak ortaya çıkar. Korku budur. Korku kaçmak değildir. Bir şeyden uzaklaşmak ya da bir şeyi yapmamak, yapamamak değildir. Onunla tepki oluşturmaktır. Tepki oluşturursunuz. Korkusuz insan ne yapar? Korkusuz değildir. Cesaretli değildir. Sadece her şeyi kucaklar. Cesaret kucaklamak demektir. Korku da hiçbir şeyi kucaklamamak ya da kucaklamadığın neyse onu kucaklamamak ve kucaklamayan şey size çarpar. Onu göğsünüzde yumuşatmazsanız o size çarpar ve tepki oluşur. O tepki de korku olarak titreme. Zaten titreme, korkmanın tek belirgin merkezi şu göbek deliğinin etrafındaki 5 santimlik çeperdir. Düşünün mesela ben küçükken benim başıma geliyordu. Gondola bindiğim zaman popom titriyordu. Karnım titriyordu. Ya da bir sevgi, aşk duygusu hissettiğinizde nereniz titrer? Karnınızdan kelebekler gelir. Ya da çok heyecanlandığınızda karnınızda hissedersiniz. Ya da bir anda bir şey olur. Çok aşırı üzüldüğünüz, korktuğunuz bir ölüm gibi bir şey olur. İlk korkuyu orada hissedersiniz. Göbek etrafında. Şu an anlatırken siz de sağlamasını yapıyorsunuzdur. Oradan gelen bir şey. Demek ki oraya yönelmek lazım. Bu da Budistlerin keşfettiği Hara bölgesi. Oranın farkına varmakla alakalı bir şey. Bazı arkadaşlarımız, çoğu arkadaşlarımız demiş, nefesi hissetmiyoruz. Zaten amaç o, nefesi hissetmek. Siz nefesi hissederseniz kendinizi bilirsiniz. Kendinizi bilme yoluna girersiniz. Kendinizi bildiğiniz zaman da ne hayatınızda cesaretsizlik, korku sorunu kalır, ne sevgi sorunu kalır, ne mutluluk sorunu kalır. Üzüntü sorunu kalır. Hiçbir şeyden etkilenmezsiniz. Yani bir şeyden korkmazsınız ya da bir şeye sevinmezsiniz. Ya da bir şeye öfkelenmezsiniz, bir şeye mutlu olmazsınız. Her şey sizden çıkar. Arkadaşlar yargılamayın, sadece dinleyin. Sadece <laughs> dinleyin. Sonunda çok güzel şeyler olacak. Nefesi hissetmiyoruz demişler. Arkadaşlar bunu yapan insanlar yaklaşık, yani sizden, yani ne yazık ki rakam vermem gerekiyor. Daha rahat algılanabilmesi için. 1-2 sene hiçbir şey hissetmezsiniz. Nefesinizi hissetmezsiniz. Bu normal. Çünkü şu ana kadar, örneğin kaç yaşındasınız? 30, 23 yaşındasınız. 23 senedir hızlı yaşadınız.
Durmadınız. Ve haliyle kendinizi bilmiyorsunuz. Nefesiniz kopmuş gitmiş sizden. Siz zaten nefesiniz gittiği için siz zaten benlik olarak yoksunuz. Bakın ruh demiyorum. Benlik olarak yoksunuz. Benliğiniz olmayınca haliyle bir şeyden korkarsınız, bir şeye sevinirsiniz, bir şeyden üzülürsünüz. Tepki, tepki, egonuzun büyümesi hep bunlardan kaynaklanır. Sadece durun. Durmanın en iyi yolu da meditasyondur. Yani mesela kendinizle tanışmak arkadaşlar. Bir arkadaşımız demiş, bu günah mı demiş. İşin içinde Budizm geçtiği için buna cevap veremeyeceğim. Vermek de isterdim ama veremeyeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Daha kapsamlı bir video çekeceğim. O meditasyon tekniğine tekrardan özet olarak geçin. Günde 3 defa sabah kalktığınızda kalkar kalkmaz. Çünkü beyninizde hiçbir şey yoktur. En temiz hali sabah kalktığınız anki halidir. Günde 3 defa öğlen, bir de gece yatmadan önce göbek deliğinizin 5 santim aşağısını çıplak bir şekilde üstünüzde ne varsa sıyırırsınız. İki parmağınızın ucuyla göbek deliğinizin 5 santim aşağısına dokunuyorsunuz. Hafif bastırıyorsunuz. Orayı hissetmeye çalışıyorsunuz. Nefes alışverişinizi. Nefesi aldığınızda göbeğiniz şişiyor. Nefesi verdiğinizde göbeğiniz iniyor. Bunu hissetmeye çalışıyorsunuz ama gözleriniz kapalı. Mesele gözlerinizin kapalı olması değil. Mesele oraya dokunmanız da değil. Mesele oradaki nefesi hissetmeniz. Almak, vermek. İki şey. Almak, vermek. Günde 3 defa bunu yapın. Ne kadar olduğu önemli değil. Gönül ister 24 saat yapın. Ama imkansız bir şey diyorsunuz. Ne kadar olursa yani minimum 10 dakika yapın. Madem bir şey istiyorsunuz ben de size veriyorum. 10 dakika yapın. Bir rakam veriyorum. Minimum 10 dakika. Ama yapabildiğiniz kadar yapın. Minimum 3 ay, maksimum 9 ayda cesaret sorununuz kalmaz. Başka çoğu şeyde sorununuz kalmaz. Ne diye sormayın. Bunları siz keşfettiğinizde anlayacaksınız. Şu anda ben zaten anlatsam da inanın çok faydası yok. Sadece yapın ve görün. Bunların dışında başka size kendi hayatımdaki şeyleri de paylaşacağım. Hoşça kalın.